Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Aziz'le birlikte Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Aziz'in şu an sesi yok arkadaşlar. İkimiz de video çekiyoruz ayrı ayrı. O yüzden hiç ikimizin sesi gelmeyecek arkadaşlar. O kendi şu an video çekiyor. Ben burada kendim video çekiyorum. Oldu çıktı, ona bırakayım. Ben arkadaşlar formumdaydım. <laughs> Aziz geldik. Neyse. Oy, yanımdan geçti. Git ya. İki saattir bana ok sallar şimdi oradan. Aziz. Aziz çık çık önümden Aziz. Arkadaşlar internetimin kötülüğünü görüyor musunuz? Görmüyorsunuz da yani görmeniz lazım. Adam adama vuramıyorum ya. Var mı böyle bir saçmalık? Şunları of, öleceğiz ya. Harbiden öleceğiz. Arkadaşlar bu nasıl bir saçmalık ya. Girsin zaten. Aziz öldü mü? Aziz ölmemiş. Nerede ki Aziz? Nerede lan Aziz? Şimdi sıra sende. O oltam vardı, ben neden kullanmadım? Keşke oltamı kullansaydım, daha erken öldürürdüm. Yine de öldürdüm. Burada canım bitti ama. Canım bitti. Şunu alayım. F rekt atıyoruz arkadaşlar. İki, ikisine de rekt attık. Çok güzel bir şekilde. Hatta dört de öldürmemiz varmış. Ben iki öldürme. Ha bir de şey öldürdük. Neyse şunu alırız ya bu maçı. Öyle hissediyorum. Hadi Aziz. Hadi Aziz.
Biraz da I wish.
Dur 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 dur. Öyle değil, öyle değil. Ya bunlar bekle. Al işte ya, canımıza atacaklar sonra çok gele, ge, gelemezsiniz. Götünüz yoksa Aziz senin yapacağın şey. Öleceğim, öleceğim. Öf. S S ne yaptım ben öyle? Tamam arkadaşlar, altı kilo arkadaşlar. Tamam şu an çok iyi. İkisi de geldi, ikisini de attım. O bir ve bir atıyoruz ama benim canım çok az. Benim canım çok az. Ve onun seti daha iyidir muhtemelen benden. Neyse. Ölürsek de arkadaşlar bayağı geldim çünkü buradan sonra bırakmam maçı. Belki kazanırım, belki kazanmam. Adam base'inde mi cidden? Adam herhalde oynamayı bilmiyor mu? No var mı? Helal sana. Bunun oltası var mı acaba? Oo, oltası var. Alırım ben bunu ya. Alırım alırım. Oo, oh! İnternet yok ya. İnt.
Tamam, devam ediyoruz. Yok. Yok. Adam adam ezdi. Adam ezdi. Adam ezdi. Neyse arkadaşlar. İkinci partımızdan ve neredeyse son partımızdan, maalesef ki son partımızdan devam ediyoruz. Yani tam yani aynen son part arkadaşlar, son part. Niye şimdi ben böyle bir aptallık yaptım onu da anlamadım da neyse. Sıralama çöp. Lan. Gold gördüm orada. Neyse. Abi bana ver onu, bana ver bana. Aziz bir şey ya. Bencil olma bir şey de ya. Sana atmıyoruz zaten onu. Amına koydum. Sikeceğim sizi. Aziz kill çalma. Aziz kill çalma. Aziz kill çalma. Aziz kill çalma. Bak zaten interneti görüyorsunuz mu ya? Böyle bir şey yok. Böyle bir saçmalık yok. İnşallah. Ya yapma ya. Boş tik. Neyse arkadaşlar son partımız ve bu adam beni alacak. Oltam yok. Ha ya Allah'ım ya. Aziz koru. Zaten şeyimi çaldın. Ver lan. Ver oğlum. Ne yapıyorsun lan? Ver. O benim. O benim. Ver o benim. Ver o. Ya abi her şeyimi çaldın amına. Ha, ananı sikeyim. Senin. Neyse. Arkadaşlar çok ya of ya. Herkes base'inde. Bu ne ya? Olta yok. Bu kadar maçı. Aldı beni. Aziz bir yardım et be kanka. Ah. Koru beni. Sana ne atabilirim? Hiçbir şey. Bana can herhalde. Tamam. Yedim. Onu alamayız Aziz. Alırım aslında. Ben alırım. Ben onu bir şekilde alırım ama. Ya benim ateş toplu ne at a, alır mıyım ya? Oğlum ha. Bekle. Sikeceğim onu. Baba baba geldiği yere bak ya. Abi. Senin ananı sikerim bak. Arkadaşlar son partta da böyle lan. Çok lag var. Her an düşebilirim ya. Adam kanserlik yap. Ha, o ne lan dedim, adam ölmedi mi? Hatırladınız mı? Ha, kanser geldi. Kanser geldi. Kanser geldi arkadaşlar. Kanser sakın.
Aziz help. Alırız lan. Yes! Yes! Arkadaşlar son partımız sonunda çıktı. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Virüse dikkat edin. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve Aziz'in kanalına da abone olun lütfen. Bay bay.
Çocuklarının evi bir türlü bulamadım.